Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız arkadaşlar? Brawl Stars oynayacağız. İkinci hesabımdayım. Bir maç atıp videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Çünkü acelem var. Bir maç atıp sizi videosuz bırakmamak için. Dün video çekip atamadım. Üçte video çektim gecenin üçünde. Arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar. Şa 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 şa. Evet arkadaşlar, şunu alacağız. Alacağım şunu. İkinci hesaptayım bu arada. Cık, alamadım. Aga sıkıştı. Ya uf, ultimi nereye kullandı ya? Arkadaşlar acelem olduğu için onu öldürmem lazım. sekiz kupa sekiz kupa. Lan bir robot bir sal ya. Sal sal. Aga git ona. Heh. Tamam, şu ölsün. Ben de bilerek öleceğim. Evet arkadaşlar, öldü öldü. Öldü. Uf, ortada çok var. Aha, ben de hemen şu El Primo'yu öldüreyim. Evet arkadaşlar. Ya boşa kaçma ya. Hadi kardeşim, acelem var. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Videonun sonuna gelelim. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşça kalın.